Merhaba arkadaşlar, Telve Tadında kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden gördüğünüz gibi iki Aralık iki bin yirmi beş arkadaşlar. Ee, ben kahve içtim. Fincanımı abone olan Boğa Burcu arkadaşlarım için niyet ettim, kapattım. Eğer abone değilseniz bir tıkla ücretsiz olarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada başka bir yerdeyim arkadaşlar. Bazı, bazı objelerimi getiremedim yanıma, fillerimi getirdim. Ama hani videoları yarım bırakmak istemediğim için öyle bir şeye giriştim. Örtümü getirdim hani yabancılık çekmeyesiniz diye. Evet, nasılsınız, iyi misiniz? Beni de soruyorsunuz, çok teşekkür ederim. Bu arada enerjimizi gönderelim. Bir fincanımızı bir kaldıralım bakalım arkadaşlar. Şöyle bir içini göstermek isterim. İçini gösterirken dipte bir böyle nazar gibi bir şey. Çünkü e, onu gözlüğe de yorabilirim ama bunun nazar olduğunu söylemem daha doğru olacak. Çünkü yan tarafında bir silüet belirmiş. Onu hemen söylemek istedim. Su gibi akacak bir işiniz var. Aniden aktı çünkü arkadaşım. Evet. İki kişi bazı hareketleriniz oluyor. Hep yollarda. Üç tane yol var. Bakın karşınızda şu anda. Üçünde de hep böyle iki kişi iki kişi şeyleriniz var. Hareketleriniz var. Ve harfleri de söyleyeceğim, o karşınızdaki insanın harfleri. Birinde M çıkmış arkadaşlarım. Diğerinde de M, Z, Y çıkmış. Bu soy isminde de olabilir. Yine diğerinde de bir A çıkmış. Yani bu üstelik birinde de bir yedi rakamı çıkmış. Bu hareketleriniz muhtemelen yedi haftaya şey olacak, tekabül edecek. Ee, birinde de çok desteklisiniz. Alttan sanki adeta diyeyim hatta bir kişi böyle ayaklarınızdan tutmuş sizi yukarıya doğru kaldırıyor. Bu muhtemelen hane halkından biri, bir ebeveyn de olabilir, bir yakınınız ya da çok sevdiğiniz bir dostunuzun da desteği olabilir. Bu harekete girişmeniz için açıkçası desteklisiniz. Yalnız da değilsiniz, onu da söyleyeyim. Arkadaşım evet, şuralara bakacak olursak da e, şurada bir silüet belirdi. Bu siz değilsiniz, onu söyleyeyim. Yakınınızın olma ihtimali çok yüksek çünkü e, şöyle bir hare belirmiş. Şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle çevirsem daha iyi göreceksiniz herhalde. Şöyle bir hare belirmiş. Bir kişi oturmuş ve başını önüne eğmiş. Bir şeyleri düşünüyor. Çok önemli değil esasında ama bu işin içinden çıkamıyor. İsminde bir A harfi, bir Y harfi olabilir. Soy isminde de olabilir arkadaşlar. Çizgi şeklinde çıkmış o üstündeki sur gibi olan şey.
Bu şeyden çıktığı zaman, durumdan çıktığı zaman onu bir hani güzellik bekliyor. Bir şurada bir hareketlenmeler var. Ee, muhtemelen Yengeç burcu birinden bir destek var bu insana, onu söyleyeyim. Evet. Bir bakın burada kendi silüetiniz çıktı ve kısmetli bir şekilde çıktınız. Nasıl? Başınıza bitişik bir şekilde kocaman bir, açıkçası benim burada gördüğüm büyükçe bir şey. Bunu paraya da yorabiliriz. Gerçi her şey paraya bağlı. Neticede ev bile desek, neticede o da parayla bağlantılı ya. Ama yani bir eve benziyor. Para olsun, ev olsun, artık hangisini istiyorsanız, belki eviniz vardır, parayı başka bir şey için isteyebilirsiniz. Evet, bir şeyleri tamamladığınızı, kotardığınızı söyleyebilirim. Burada bildiğiniz kaplumbağa, üstelik fincanın tam ağzında bile demeyeceğim, tepesinde çıktı arkadaşım. Bu kaplumbağa bildiğiniz tamamlanmaya gösterir. Burada bir kişi işle alakalı önü açılıyor bir kişinin. Bu siz olabilirsiniz, çok sevdiğiniz biri olabilir. Önü aydınlık ve bereket dolu açıkçası. Öbek öbek şeyler çıkmış çünkü burada. Bereketin şeyleri çıkmış arkadaşım. Şimdi evet, altlara doğru bakacağım. Altlara doğru bakarken de fincanımı şöyle biraz eğeceğim. Evet, bazı şeylerin değiştiği, yani daha doğrusu hani her zamanki yaptıklarının, alışkanlıklarının değiştiği, böyle hani daha önceden yaşadıklarını unutmasan da geleceğin yolunda yürüdüğün, ışığında yürüdüğün bir döneme gireceksin. Şöyle birkaç zaman öncesine içten içe bir hani özlemin olabilir. Buna yıl da diyebilirim. Özellikle o dönemde hissettiğin, hayallerini kurduğun, umut ettiğin, içini kıpır kıpır yapan bir şey var. Düşünce var diyebilirim. O duygu, o düşünce senin için yeniden yükselecek. O özlemini duyduğun şey seni tekrardan sarıp sarmalayacak. Böyle o dönem başlayıp yarım kalan ne varsa şimdi açıkçası kaldığı yerden yoluna devam edecek. Üstelik bu defa daha güçlü, daha şey bir şekilde, kararlı bir şekilde çevrende, özel hayatında çalkantılar yaşayan ama bunu çok da etrafına belli etmeyen birileri var. Dışarıdan bakınca gülümsüyorlar, kahkaha atıyorlar ama içlerinde de açıkçası bir hani ne diyeyim, tsunami diyeyim, fırtına bile az gelecek. Tsunami kopuyor. Sakın kendini o insanlarla hani denk görme. Onların hayat yolculuğu başka, seninki daha başka. Bir insan da var. Geçmişte sana böyle aşırı yük olmuş ve sen bir gün usanıp bu insana arkanı dönmüşsün. Vicdanın rahat çünkü artık o yükü taşıman gerekmiyordu. Gereksiz bir yük taşımışsın. Şimdi o kişi seni çok düşünüyor. Sana tekrar yaklaşmak istiyor. Ee, burada tabii ki kendi iç sesine kulak vermen gerekecek. Onu da söyleyeyim Boğa burcu arkadaşım. Şimdi şöyle bir dileğinizi tutun arkadaşlar. Tabağımızı bir çevirelim bakalım. Tek dilek tutarsanız sevinirim. Evet. Bakın burada çalışmayla ilgili bir kişinin harıl harıl çalıştığını, eğer şu anda iş yoksa bile, şöyle göstermek istiyorum aslında. Şurada bir at çıktı Murad, Murad'ınla alakalı. Bu işle alakalı olma ihtimali çok yüksek. İsminde M harfi olabilir. Bu dilekte eğer sen kendi dileğinse ya da başka biri ise isminde M harfi, soy isminde de olabilir. Bir şeylerle uğraştığını görüyoruz. Dileğiniz de gitti gördüğünüz gibi. Eyvah, bir saniyenizi alacağım. Akıtıp batırmayalım ortalığı. Şöyle tabağınız yerleşirken arkadaşlar, bir alım satım işi var. Yani bu aileden biri olabilir, sizde kan bağı olan biriyle de olabilir. Bu muhtemelen araç alım satımıyla uğraşan biri. Yani bu kişi sana hiç aklında olmayan bir hani şeyle gelecek, teklifle gelecek, seni cesaretlendirecek. O kişiye gelince, o kişiyle alakalı biraz da bakayım arkadaşlar. Bu kişi e, senin bildiğinden çok daha fazla seni içerisine koymuş, kalbine koymuş diyeyim. Daha şey olacak, net olacak. Sen her ne kadar bunu çok fazla sana belli etmese de, sen bilemesen de diyecektim, cümleyi değiştirdim. O kişinin içerisi öyle değil. Özellikle tek başına kaldığında e, kalbinin içinde senin adınla ilgili bir hani böyle bir özlem doluyor diyebilirim. Seni düşünürken birlikte yaptığınız güzel şeyleri hatırlıyor. Senin söylediğin her kelimenin e, ekosu mu diyeyim, yankısı mı diyeyim, hala bu kişinin kulaklarında seni açıkçası gözlemliyor. Her şekilde de gözlemliyor. Belki hesaplarında geziniyor ama bir türlü cesaret edip adım atamıyor. Hala kalbinde sana ait kocaman bir yer var ve oraya başka kimseyi istese de sokamıyor. Zaman zaman istiyor. Hani değişiklik olsun, hadi ben bu şeyi, durumu unutayım, bu insanı unutayım diyor ama yapamıyor. Düşünce başka, istek başka, yapabilmek başka. Bu kişi için sen yalnızca hani bir daha önceden yaşanmış bir şey değil, hala çözemediği bir şu ansın. Kendi iç dünyasında seni her daim ama her daim E, yaşatıyor diyeyim. Ama bu düşünceleri asla da susturamıyor. Açıkçası her şeyde seni buluyor. Dinlediği bir müzikte, bir şarkının nakaratında, bir kokuda, bir sözde bile açıkçası senin sesini duyuyor. Aranızda görünmeyen bir enerji var. Büyük bir enerji var. Evet, sen onu aklına getirdiğinde hissediyor. Sen onu düşündüğünde o daha fazla hissediyor, daha fazla düşünüyor. Bazen de hani geceleri rüyasında da görüyor. Bazen de durduk yere huzursuzluk hissetmesi bu sebepten kaynaklanıyor. Evet, o kişi seni düşünüyor ve e, ruhu ruhuna geçmiş bir vaziyette, onu söyleyebilirim. Yani iç içe geçmiş bir haldesiniz. Evet Boğa burcu arkadaşlarım, yorumlara istediğiniz enerjileri aldım kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi aktif edersiniz hem de bana destek olmuş olursunuz. Bu arada o ücretsiz hype'leri bana gönderirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.